Onu hallettim. Hemen katıldım. Evet canlar, bu süreçte kendimizi tanımak, buradaki geliş maksadımız, deneyimimiz, on iki tane ayrı yol olduğunu gördük. on iki yolun hangisinde deneyim yapıyoruz, yolumuz ne? Bunu bildik. Bu süreci burada biz net olarak ne gördük? Onun bize şu anda açtığı, sır olarak açtığı, kendini tamamen ifşa ettiği, onun sisteminde ne gördük? Bütün tercihleri, seçimleri bedenlenmeden önce bizim kendimizin yaptığı bir süreç olduğunu gördük. Sadece bizim mi? Hayır. Diğer şu anda deneyim yaptığımız, etrafımızda gördüğümüz bütün canlarında, deneyimlerinde her biri kendini yaptı. İhtiyacına göre bir seçim yaptı. Aileyi seçti, cinsiyetini seçti. Buradaki deneyim için o on iki yoldan hangi yol ona uygunsa onu seçti. Sonuçta bunu total olarak ne yaptı? Buraya kendi seçimleriyle geldi. Bu bir. İkincisi, biz ontolojide gördük ki burada, yani burada hayat, varlık aleminin bir frekans enerjisiyle olduğunu görmüştük. Eksi artı diye bir frekans olduğunu görmüştük. Yokluk, varlık. Burada biz varlık alemindeki biz beden olarak o anda ego istiyor, akıl filtresinden geçiyor, düşünce haline dönüştükten sonra yokluk kısmından bu istediği şey ona zıttıyla beraber, yani burada doğru akım formatındayken alternatif akım formatında, yani varlık alemine uygun formatta o ona veriliyor. Peki burada bütün canlar, ben dahil ve diğer canlar dahil, buradaki talebi kim oluşturuyor? Kendim oluşturuyor. Diğer bir başka can, o da kendi talebini oluşturuyor. Yani şu, şu anlaşılıyor burada. Her birimiz kendi seçimlerimizde, kendi deneyimimizde ne yaptık? Buraya varlık aleminde deneyim için geldik. Bu süreçte en önemli öğrendiğim şey şuydu. Sürekli hep bunu ben e, gruptaki canlarla da paylaştım. Talebi yoksa bir canın, o canın deneyimine burnumuzu sokmamamız gerekiyor. Eğer ben bir canın deneyimine, onun talebi yokken ben iyi insan olacağım, kendimi öyle zannettiğim için bunu sokarsam o burnum ne yapar? Sürtülür.
Ona bir faydası olmadığı gibi, goya ben onu e, üzüldüğüm, bilseydi daha iyi olur, bu süreci daha iyi atlatır diye, şunu da bilseydi iyi olacak diye kaygılandığım şey ona bir fayda etmediği gibi aynı e, onun e, kaygılandığın süreci kendine de ne yaparsın? Yazarsın deneyim olarak. Dersen ki ben buna da talibim, bu deneyimi ben de istiyorum. Çünkü oradaki yorumlama sen nasıl? Sen onu bu durumda olsam çözerim. Ben bunda başarılı olurum. O başarısız oluyor ama ben yapabilirim. Bu böyle yapılmaz mantığıyla ne yapıyorsun? Orada girişimde bulunuyorsun. İyi insan olmak için buraya gelmedik canlar. Burada geliş maksadımız deneyim. Peki deneyimde ilk başlangıçtaki şartları, bütün her şeyi seçen kim? Her bir can kendisi seçti. Peki deneyim esnasında an ihtiyaçlarını kim talep ediyor? Gene kendi talep ediyor. Ondan başka hiç kimse ona ne yapmıyor? Etki etmiyor. Peki bu o süreci tercih ettiğinde ve buradaki taleplerin devam ettiğinde deneyimini yapıyor mu? Yapıyor. O zaman onun deneyimine siz ne yapmamanız lazım? Karışmamanız lazım. Ha hocam herkesi izleyelim mi? Ya çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz. Yapabileceğiniz tek bir şey var. Ne yaparsınız? Talep oluşturmaya çalışırsınız. Ne yaparsınız? Bunda da en önemli şey ne? Sizdeki şifalanma, sizdeki değişim, dönüşüm görüldüğünde diğer e, canlar ne diyebilir? Bak bu bir şeyi başarmış. Bu bir başarılı olduğu konu var. O zaman bunu öğrenip ben de tatbik edersem ben de başarılı olabilirim diye sizdeki o değişimi, dönüşümü, oradaki huzurunuzu, oradaki dinginliğinizi görmesi lazım. Yoksa sen kendin diyelim ki kelin ilacı olsa başına ilk önce sürer. Sizin başınızda saç yokken başkasına şey dağıtıyor gibi bir pozisyona düşerseniz, siz bedensel rahatsızlıklarınız devam ederken, sizin e, huzursuz bir ortamda e, anlam veremeyip de kendiniz huzurlu olup da huzursuz bir e, huzurlu olup da o işi aşamayıp huzursuz olursanız, anlamsız hale getirirseniz hayata, o zaman ne olur? Siz e, söylediğiniz bir şey etki etmez. Bir talep de oluşmaz. Gelip de bir kişi sana ne yapmaz? Ya bir sende değişiklikler görüyorum. Veya sen bu işi biliyorsun. Yani sende bir değer var. Benimle paylaş diyebilir. Tabii bazen de ne yaparsınız? Bunu beklemeden acil bir durum olur. Talep oluşturursunuz. Nasıl talep oluşturursunuz?
Ona dersiniz ki bak ben de böyle böyle bir süreç yaşadım. Ben e, şu andaki e, faydalandığım, şifalandığım şöyle şeyler oldu. Çok değerli şeyler. Eğer istersen sana da faydası olacağını e, tahmin ediyorum. Talep eder misin? Sana yardımcı olabilirim. Benden ne istersin? Yardım ister misin? O onun ötesinde bak bunu yaparsan iyi olur. Ben yaptığımda iyi oldu. Bunu mutlaka yapman lazım. Bu şekilde ne yapmamanız lazım? İşe girmemeniz lazım. İyi insan olmak için gayret etmemeniz lazım. Çünkü sistem herkese eşit çalışıyor. Eğer siz bir şeyi başardınız, istediğinizde size verildiyse aynı sistem, aynı olay karşı taraftaki canın da alanında var. Ama onun bir deneyimi var. O deneyim için buraya gelmiş. O oyunda olmak istediği sürece, hani oyunu görüp de eğlencesine geçen bizler, ama o kişi bizim de mesela bir anda olmadı bu. Yıllar geçti. Sonra bir talebimiz oluştu. Vakti gelmiş olmuş. Ha şimdi şu anda herkesin o kadar vakti var mı? Belki yok. Ama nedir? Onu kendisinin görmesi, kendisinin talep etmesi lazım. Buradaki en önemli şey ne? Çünkü bir karşımızdaki kişinin şifalanması demek, bizim de şifalanmamız demek. Yani biz bütün olarak totalde bir başarı sağlıyoruz. Her birimiz kendimiz, e, Nurcan'ım hoş geldiniz. Selamlar, hepimize şifa olsun demiş. Hepimize şifa olsun. Biz burada tek başımıza kendimizi kurtarmak için çaba sarf eden tek tek canlar değiliz. Biz başarılı olduğumuz, artık deneyim haline gelmiş, bir başkası da yaptığında aynı sonuçlar alabilecek bir e, bilgi oluşturduğumuzda, başarılı deneyimler oluşturduğumuzda, elmas haline getirdiğimizde onu nereye yüklüyoruz? Zihin, levh-i mahfuz, o yokluk dediğimiz Allah ne yapıyoruz, yüklüyoruz. Peki niye oraya yüklüyoruz? Çünkü orada mümkün alanda o duruyor. Bir başka canın o başarılmış, artık bir onun da talep ettiğinde, onu kullandığında aynı sonuçlar alabilecek deneyimler, yani bilinç seviyesi, bilgi seviyesi, oraya biz ne yapıyoruz? Ortak alana çalışıyoruz. Aynı zamanda o e, yüklediğimiz başarılı deneyimler bizim kayıt altına alınıyor. O elmaslar. Onlar da zayi olmuyor. Zaten onlar daha sonra ne yapacak? Önünüze dökülecek. Önünüze ne yapacak? E, çetelesi çıkacak. Biz çok şeyleri başardık şimdiye kadar. Ama e, şöyle bir e, sistemi bilmediği için canların şöyle bir kaygı oluşuyor. Bakın herkes için aynı e, ne diyelim tavsiyede bulunan tavsiyelerin hiçbiri geçerli değildir. on iki ayrı yolda on iki ayrı deneyim yapan tipte e, yolda deneyim yapan canlarız. Yani birine uyan birine uymaz.
O yüzden böyle ortalama, genel geçer bilgiler duyuyorsanız bu bilgiler size fayda etmeyeceğini bilin. Herkes için ilk önce sana sorması lazım. Sen buraya niçin geldin? Hangi tercihleri yaptın da geldin? Deneyimin ne? Senin ana deneyimdeki o e, yolundaki ana konu ne? Bunu bilmeden yapamazsınız. O konuyu bildiniz. Bu iki yarılık oyunda ilk yarıda yaşın hangisi ise, hangi aralığa denk geliyorsa onu tam olarak hesaplama şansı var. O yaş aralığı hangisine denk geliyorsa orada senin bunu bunu karakter olarak yüklediler. Bunu bunu da yapacaksın. Bunu bunu da e, ne yapacaksın? Bu tuzağa düşmeden yapmaman gerekir diye her birine ayrı ayrı ne yapmanız lazım? E, tavsiyede bulunmanız lazım. Eğer tavsiyeniz gelir geçer, şunu yaptım, bunu yaptım. Ben anlatıyorum mesela. Şunu yaptım, bunu. E, tamam da benim yolumdaki can için o geçerli. Diğer on bir için ona hiçbir faydası olmaz. Benim yolumdaki canlar bile birbirinin aynı değil. Niye? O ikinci yarıya geçiş yaş aralıkları birbirinden farklı. Ne kadar önemli. Yani vakti gelmeden sen ona bir bilgi verdin. Hiçbir işe yaramaz. Geç kaldım veya erken verdi. O bir işe yaramaz. O anda ona ne yapar? Fayda eder. O yüzden bunlar çok önemli canlar. İyi insan olmak için çalışmayın. İyi insan olmaya çabalamayın. Bir şeyden endişe etmeyin. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan şunun olacak, bunu olacak. Onların her biri kendi yolunun karakterine uygun şekilde bir yol kendisine oluşturacak. Sistem onu o tarafa doğru itecek. Seni kaygı etmen, senin endişe etmen ona bir faydası olmadığı gibi sana da bir faydası olmayacak. Hatta bu arada neler oluşturacaksın biliyor musunuz? Karmalar oluşturacaksınız. Başarısız deneyimler oluşturup onlarla da uğraşacaksınız. O yüzden iyi insan olmaya çalışmayın. Her bir canın buraya geldiğinde bir yol olduğu, o yola uygun halde e, deneyimler yapacağı, sistem onu o şekilde oraya iteceğini bilin. Kaygı etmeyin. Endişeniz olmasın. Gelecekle ilgili bir endişeniz olmasın. Sistem mükemmel işliyor. Siz olayı görmediğiniz için kaygılanıyorsunuz. Ha bizim şu andaki uğraşımız ne o zaman? Hocam her şeyi salalım gitsin. Değil. Şu anda bizim uğraşımız şu. Burada biz kaçıncı demek ki bu şekilde belki geldik. Ama şu andaki bedenlendiğimiz bu deneyimimizde ne yapalım? Başarılı olalım. Tekrar tekrar böyle bir şeye muhatap olmayalım deneyim için. Bunun için de böyle güzel bir kapı açıldı.
Yani o sırlar tamamen açıldı ve gözümüzün önünde. Bunları uyguladığımızda çok kolaylıkla uygulanabilecek bir sistem. Uyguladığımızda ne yapıyor? Hızla bize fayda ediyor. Şu tırnak içerisinde söylüyor. Uyanma e, diye bir bahsedilen şeylere hiç uğraşmaya gerek olmadığını göreceksiniz. Hepimiz uyuyan yok. Zaten uyurken siz daha bir maneviyatınız açık. Daha e, hakikatlara daha fazla ne yapıyorsunuz? Muhatap oluyorsunuz. Siz uyanıkken esas bir şey görmeniz lazım. Uyanma değil, hepiniz uyanıkken bir şey yapmanız lazım. Uyurken zaten farklı bir alemlere daha fazla ne yapıyorsunuz? Temas ediyorsunuz. Uyurken problem yok. Uyanıkken bir şey yapmanız lazım. Uyanıkken ne? Uyanıkken nasıl uyanacaksın tekrardan? Uyanma orada oturmuyor bakın. Oyunu görmek. Burada oyunu ne yapmak lazım? Görmek lazım. Buradaki oyunu görmek için kendi yolunuzu görmeniz lazım. Kendi yolunuzu bilmeniz lazım. on iki yoldan hangi yolda ben deneyim için girmişim? Onu görürsen ilk kez kendini tanıdığın için artık ne yapacaksın? Yaşadığın, yaşayacağın, anda şu anda gördüğün şeyler hepsini ne yapacaksın? Kabule geçme durumu ne olacak? Peki yaşayacağın şeyler yaşayacağın şekilde mi kalacak? Hayır. Bu olay tamamen tamamlandıktan sonra ne yapacak? O yaşayacağın şeyleri yaşamak zorunda da kalmayacaksın. Artık kendi kitabını, kendi yaşayacağın deneyimleri kendin yazabileceğin duruma geleceksin. Şu andaki uğraşımız sadece bu. Herkesin kendi deneyimine göre, kendi yoluna göre bir olay olduğunda ona bakış açısı her birinin farklı farklı. Aynı değil. Aynı evdeki çocuklarınıza bir bakın. Hiçbiri birbirine aynı değildir. Niye? Her birinin yolu farklı çünkü. E şimdi yolu farklı olan e, canlar her biri sizin söylediğinizi farklı anlayacaktır. Ve birbirinize yüklediğiniz o roller de hepsinin birbirinin değişik olacaktır. Biz buraya deneyim için geldik canlar. İyi insan olmak için gelmedik. İyi insan demek iyi. Kime göre kötü? Onun için gelmedik. Deneyim için geldik. Senin seçip de geldiğin aile sana o seçtiğin role göre ne yapacak? Orada rol verecek. Eğer hırsız bir aileyi seçtiniz, geldiyseniz oradaki iyi ve kötü kavramı niye göre? Kime göre?
İyi olmaya çalışmayacaksınız. Siz deneyim yapmaya çalışacaksınız. Sizin burada yalnız yanınızda e, taşıyıp da götürebileceğiniz sadece deneyimleriniz var. Deneyimin dışında sizin birçok başka kişilere deneyim yaşattırdınız. Ya ben yaşamadım, çocuğum yaşasın. Sana hiçbir faydası yok. Sen buraya çırılçıplak geldin, çırılçıplak gideceksin. Tek geldin, tek gideceksin. Çocuğunun deneyimi, eşinin deneyimi, arkadaşının deneyimi, onların deneyim yapması, onların hanesinde, onların başarılı deneyimler elmas olarak onlar götürebilir. Sana bir faydası olmaz. Ha, kimse kimseye yardımcı olmasın mı? Deneyim için onu da yapın. Ama sizin kendi deneyiminiz için yapın. Ya bunu yapmak zorundayım, İyi insan olayım diye değil. Bu da bir deneyim. Ben bunu isteyerek bu deneyimi yaşamak istiyorum diye canlara yardımcı olun. Yardımcı olmak da nasıl? Talebi varsa, talebi yoksa ona zaten yardımcı olamazsınız. Bütün her şeyde ona bir faydanız olmadığı gibi tekrardan o deneyimi kendi kendinize de yazarsınız. Ona zor durumdaki yardımcı zor görüyorsun ya, senin için zor durumda. Olmaması gereken bir şekilde. Aynı durumu da sen de yaşarsın. Buna hakkın yok. Bak sistemi gördük artık. Apaçık gördük. Sistem o kadar net ki herkes için eşit hareket ediyor. Ama herkes için kendi yolunun deneyim yaptırmak için ona fırsatlar veriyor. Eşit deyince şöyle anlamayın. Sizi aynı talep ederse ama o kişi talep edemiyor. Çünkü bakış açısı sadece o. Maddeyi deneyimlemek için gelen bir insan sadece bütün her şeyi madde olarak yorumluyor. O, o çerçeveden bakıyor. Ee, tabii maddi olarak geldi. Ya birinci yerde madde verilmeyecek. Bu sefer de birinci yarı nasıl oluyor? Param yok. Param olmayacak. Maddi yönden sıkıntı çekeceğim. Ben ileride ne yapacağım? Bu kaygıyla birinci yarı bitiyor. İkinci yarıya geçtiğinde esas ona bol bol verecek ama o isteyemiyor bu sefer. Çünkü birinci yarı o kadar uğraştı. O ne yaptı? Zannetti ki ona verilmeyecek. Ama şimdi şu andaki biz oyunda gördük. Bakın sağlamalarını da çok yaptık. Yüzde yüz bu. Kesin. İkinci yarıda parası oluyor. Bu sefer ne yapıyor? Bol bol veriliyor ona. Ama müthiş bir kısıntı uyguluyor. Kendine kısıntı uyguluyor. Çevresine kısıntı uyguluyor. Halbuki ona ne olursa olsun gelecek, akacak. Veya, veya tam tersi aynı şeyi söyleyeyim yolu. Tersten gidelim bu sefer. İlk yarı diyelim ki e, para bol verilmiş. İlk yarı bol bol gelmiş. O zannediyor ki kendinden dolayı bir şey var.
Bu ben, ben başarıyorum zannediyor. Bol bol akıyor. Ama ikinci yarıya geçince ondan çünkü denenecek. İkinci yarı ne yaparsa yapsın bir türlü önceki yaptığının daha fazla gayret ettiği halde elinde tutamıyor. İşte onun da o deneyimi o. Onun bakış açısı o. Çünkü onun yolu o. Ama o da başka şeylerle ilgili. İstese ama karakter öyle bir yüklendi ki oyunu görmediği için, oyun içerisinde olduğu için, kendini tanımadığı için, kendi gücünü bilmediği için onu istemiyor, aklın ucundan bile geçiremiyor yani. Ne zamana kadar? Oyunu görene kadar. Oyunu gördükten sonra bu hak edişlerini yaptıktan sonra o birinci kabul, ikinci kabul, üç, altı kısmına sadece bu üç, altıyı bile halletseniz canlar ciddi bir seviye oluşturuyorsunuz. Artık olayı daha rahat analiz edebilecek duruma geliyorsunuz. Sonra sadece Tesla'nın o üç altısını hallettiğiniz dokuz kısmı kalıyor. Onda ne yapacağız? Şu anda deneyimliyoruz. Dur bakalım o nasıl olacak. Ama gerçekten Tesla'nın o üç ve altı kabuller çok pratik olduğunu ne yaptık gördük. Peki burada sınır ne hocam? Siz diyorsunuz ki herkesin deneyimi ayrı. Yani bir sınır şu canlar. Hiçbir canın canını yakmayacaksınız. Sadece o. Hani bunu da demişler ya kul hakkı filan. Çünkü bana ondan bir başka canın canını yakmadan deneyim yap. Başka hiçbir şey değil. O sizden razı. O sizin onu bilmeniz de derdi de yok. Diyor ki sen benden razı mısın? Sen ondan nasıl razı olacak? Oyunu gördükten sonra razı olacak. Çünkü oyunun içerisindeyken anlam veremediğin için esas herkese hesap kesiyorsun, kızıyorsun ama son raddede esas kızdığın, hesap kestiğin orası. Ona razı olamıyorsun. Niye? Oyunu göremiyorsun. Ama oyunu gördükten sonra o senden zaten razı. Sen de diyorsun ki oyunu da gördüm, mükemmellikleri gördüm. Ben de razıyım diyorsun. Onu kopyalıyoruz biz. Nasıl kopyalıyoruz? Onun yaptığını yapıyoruz şu anda. O nasıl yapıyor? Koşulsuz sevgiyle bize bu sistemi kurmuş. Koşulsuz sevgiyle anda cevap veriyor size. Saniyenin ihtiyaçlarınıza cevap veriyor. Etrafınızda çepeçevre sizi ne yapmış? Sarmış. O sizde hiç yalnız bırakmadı. Bütün deneyimleriniz tek başına değil. Onunla beraber.
Çocuğumu... Evet canlar, bir kopukluk oldu herhalde canlı yayında. Ee, internetten olabilir. Bugünlerde biraz internet sıkıntılı. Bugün özel bir dolunay günü. Güzelliklerin başlangıcı olan bir gün. İki hafta çok güzel bir zaman dilimi. Bu iki hafta çok güzel değerlendirin. Yani şu anda internetten dolayı söyledim. Birçok yerde görüyorum ben internetle ilgili aksaklıklar oluyor. Çok değişik zamanlar, güzel zamanlar yaşayacağız. Ne olur şu oyunu bir an önce görmeye çalışın. Kendi oyununuzu, kendi yolunuzu görün. İnanın her şey o kadar e, eğlence haline gelecek ki. O şende olacak, siz de şende olacaksınız. Huzuru yaşamak ne güzel. İyi insan olmak için çaba sarf etmeyin. İyilik kime göre, niye göre? Her şeyi deneyim için yapın. Birine bir katkınız bulunacaksa, talebi de varsa deneyim için yap. Deneyim için istediğinizde size her şey verilecek canlar. Ha o deneyimlerinizi gördünüz. O oyundan artık oyunu gördünüz. Oyun bitti. Durmuyorsunuz. Nasıl durmuyorsunuz? O on iki yolun her birinin kısa devre birleştiği tek yol var. on üçüncü yol. O on üçüncü yola geçince zaten sizin artık hiçbir e, deneyim yapmak için, mecburi deneyim için seçtiğiniz deneyimler sizin üzerinizden kalktı. Artık sen istediğin gibi ne yap kendine? Deneyim yaz. İstediğin gibi canlara ne yap? Şifalar oluştur. Bu gerçekten eğlenceli, güzel bir dönem. Huzurlu olmak gerçekten çok güzel. Sürekli teta frekansında, sürekli huzurda, sürekli meditasyonda olmak çok güzel. Artık ne yapmıyorsunuz? Eleştirmiyorsunuz, kınamıyorsunuz, yargılamıyorsunuz. Onu ve onun sisteminin mükemmelliğini görüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben de senden razıyım. Koşulsuz kabul ve koşulsuz sevgiyle artık hareket ediyorum. Kim gibi? Senin gibi. Artık etrafa da ne yapıyorsunuz? Bu şekilde davranıyorsunuz. Hepimize şifa olsun. Buraya iyi insan olmak için gelmedik. Buraya deneyim için geldik. Tek sınırımız başka canın canını yakmamak. O da zaten size demiş, bana kul hakkıyla gelmeyin demiş. Onun ötesinde bir şey yok. Ha daha önceki deneyimler için verdiğiniz, aldığınız oyun içerisindeki olan şeylerden kesinlikle üzerinizde bir şey yok. Nedir? Ee, bir biriken bir durum yok. Olması gerektiği gibi oldu. Ha, oralarda oluşturduğunuz başarısız deneyimleri varsa onlar da tekrardan üzerinize yüklenen sizsiniz. O deneyimlere tekrardan fırsat verilip ne yapacak? Siz onlar da zaten e, başarılı deneyime çevirme imkanı olan gene sizsiniz.
Endişe edecek, korkacak hiçbir şey yok. Geçmişi kabul ettiğinizde, koşulsuz kabul ve sevgiye geçtiğinizde, ki bu kendiliğinden oluyor zaten canlar. Yolunu gördüğünde artık her şey anlamlı hale geliyor. Hepimize şifa olsun. Bakalım buradan canlar ne demiş? Selamlar, hepimize şifa olsun demiş. Sokak köpekleri toplatılmasın demiş. Tabii canlar. Bakın ben Avrupa'dayım şu anda. Hiçbir sokak, sokak hayvanı yok yani burada. Bir tane bile. Kedi de olsa, köpek de olsa hepsi sahipti. Ama sistemde kurmuşlar. Şimdi bir durum oldu diyelim ki o kişi ona bakamayacak. Hemen götürüyor orada ücretsiz. Onu orada hemen üniteye yerleştiriyorlar. Ama gerçekten mükemmel üniteleri. Ve onu sahiplendirmek için de çaba sarf ediyorlar. Burada bir kültür de oluşmuş. Herkes köpeği de var. Köpek için ayrıyeten vergi ödüyor yani. Devleti her ay, şey her ay diyorum, her sene vergi ödüyor. Yani onun gezerken falan o köpeğin e, etrafa yaptığı. Ama her yerde poşetler var. E, nedir? Poşet matları var, ücretsiz. Oradan alıyor. Bir yere bir e, tuvaletini, kakasını, büyük kakasını yaptıysa onu ne yapıyor? Alıp onu atacakları özel yerlerde var, atıyorlar. Dışarıda bir kedi, bir köpek kesinlikle sahipsiz yok. Ya bizim oraların demek ki bir nedir o talebi? O talebi yaşıyor orası. Yoksa burada öyle bir sıkıntı yok. Dediği doğru canlarımız. Selamlar demiş Güler Hanım. Bizden de selamlar. Ayşe Hanım demiş selamlar sevgiler hocam demiş. Aldık, kabul ettik. Mercan Öztürk, e, içimden geçen iki soruyu da cevapladınız. Hayret içindeyim şu an demiş. Hepimize şifa olsun canlar. Yani hayatın gerçeklerini görünce zaten ne yapıyor? Artık çok fazla soru da kalmıyor. Sorular da azalıyor. Ee, böyle anlamsız gelen şeyler ortadan kalkıyor. Hepimize bu süreç e, şifa olsun. yirmi sekiz dakika olmuş bu arada. Bayağı yine uzatmışım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.